Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi T L kartın temassız özelliğini nasıl aktif hale getirebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bakın burada T L kartlarımızın görselleri yer alıyor. Eğer temassız T L kartınız yoksa başvurmak için temassız T L kart talebinde bulunabiliyorsunuz. Temassız yazıp bir boşluk bırakıp mevcut T L kartınızın son altı hanesini kırk dört on bire gönderin. Hemen temassız özellikli kartınız, yani te, kartınız temassız özellik olarak yenilenip kapınıza kadar ulaştırılsın. Bakın burada T L kartların bazılarının örnekleri var. Eğer T L kartınızda bakın e, bas, e, business bir T L kart var, yanında temas simgesi yok. Eğer böyle bir simge yoksa T L kartınızın üstünde e, bu e, mesela Play T L kartta gördüğünüz gibi sağ tarafta bir temassız özelliği var, diğerinde yok. Eğer yoksa zaten temassız özelliğini aktif hale getiremezsiniz. Yeni bir temassız özellikli T L kartı almanız gerekiyor. Sol taraftaki gibi ise temassız özellik aslında açık olmuş oluyor. Temassız özelliği sadece A T M'de veya P O S cihazında ilk şifreli işleminden sonra temassız özelliğin aktif hale geldiğini bilmen gerekiyor. Detaylı bilgiyi Yapı Kredi müşteri hizmetlerinden alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.